Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli Koç ve Başak Burcu takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Koç burcu Başak burcuyla anlaşır mı? Bu sorunun yanıtını vereceğim sizlere. Bir Koç burcuysanız ve bir Başak burcuyla birlikte olmayı düşünüyorsanız ya da tam tersi ise bu bilgiler sizin çok işinize yarayacaktır. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi Koç ve Başak Burcu kişilerin çok farklı, Koç ve Başak burçlarının çok farklı kişilikleri vardır diyelim. Uyumluluk söz konusu olduğunda her ikisi de öfke sorunlarını çözerlerse birbirlerine iyi bir eş olabilirler. Öfke probleminin çözülmesi çok önemli. Sadece Koç ve Başak burçları için değil aslında. Koç burcu, Başak burcu da dahil olmak üzere herkesin öfke kontrolü hakkında bilgi sahibi olması önemli. Koç'un kişiliği ilişkileri açısından Başak burcu gibi birine hitap eder. Çünkü Başak arkadaşlarına istikrar ve sabır sunar. Venüs, Başak ve Koç için güçlü bir gezegendir ve dolayısıyla bu onları birbirleri için doğru bir eşleşme haline getirir. Ancak aynı anda birbirlerine aşık olma olasılıkları daha düşüktür. Yani ya Koç önce Başak'a aşık olur ya da Başak önce Koç'a aşık olur. Aynı anda birbirlerine aşık olma olasılıkları biraz düşük. Koç burcunun da Başak burcunun da kişiliği göz önüne alındığında genellikle her şeye farklı bakış açıları vardır. Ancak Başak küçük şeyler üzerinde sorun çıkarmak yerine arka koltuğa oturup işleri sakince halletmeyi tercih eder. Sorun çıkarmaktansa, ortalığı karıştırmaktansa kendisi çözmeyi böyle gizliden gizliye tercih edebilir. Koç burcunun ilişki ve arkadaşlık söz konusu olduğunda kendinden oldukça iddialı ve sakin olan birine daha fazla güvenme eğiliminde olduğu için Başak burcuyla uyumlu olduğu söylenebilir. Koç ve Başak burcu bir çiftin olumlu ya da olumsuz durumları olabilir tabii ki. Yani olumlu yönleri de vardır bu çiftin, olumsuz yönleri de vardır. Sonuçta doğada bu burçlar birbirlerine pek benzemezler. Her ilişki için zaten bu geçerlidir. Hem olumlu durumlar yaşanabilir hem de olumsuz, çok uyumlu burçlarda bile olumsuzluklar yaşanabilir. Herkesin doğum haritası farklıdır. Yükselen burcu farklıdır.
Dolayısıyla illaki problemler olabilir. Başaklar aşık olmak için acele etmezler ama Koç hızlı hareket eder. Arkadaş ya da arkadaş olarak çok kavga edebilirler de gülerler de birlikte. Koç ve Başak çift olarak büyük bir potansiyele sahiptir. Pazarlığa hazır oldukları sürece harika bir çift olabilirler. Aralarında güçlü bir pazarlık yapabilirler. Koç canlı, dürtüsel ve iyi bir mizah anlayışına sahip bir eş arar kendine. Çok karmaşık bir ilişki içinde olmak istemez. Birlikte sağlam ve ciddi bir hayata başlamak yerine güzel bir deneyim yaşamayı tercih eder. Yeni bireylerin büyümesi Başak Burcu'nun biraz zamanını alır. Onları zayıflatacak hiç kimseye bağlanmak istemez Başak Burcu. Kendisini zayıflatacak hiç kimseye bağlanmak istemez. Duygularıyla değil, akıllarıyla düşündükleri için evliliklerde yavaş yavaş ilerler Başak Burçları. Birine aşık olsalar bile çok fazla inzivaya ihtiyaç duyabilirler. Yani aşık bile olsalar yalnız kalıp düşünmek isteyebilirler. Koç burcu bir eşe sahip olmanın dezavantajları arasında Koç burcunun saldırgan mizacı, tartışmaya istekli olması ve küçük sorunlar karşısında soğukkanlılığını kaybetme eğilimi yer alır. Öfke ve uzun tartışmalar eğer anlaşılmazlarsa Başak Burcu'nun muhtemel dezavantajlarıdır. Yani sadece Koç burcunun dezavantajları yok tabii, Başak Burcu'nun da dezavantajları var. Uzun tartışmalar yapabilir, öfke kontrolü sıkıntısı yaşayabilir ve anlaşılmazsa bir Başak Burcu büyük problemler ortaya çıkabilir. Herkesin kendisini anlamasını ister. Duygular söz konusu olduğunda duygusal uyumluluklarının fiziksel uyumluluklarından daha üstün olduğunu söyleyebilirim. Yani duygular açısından fiziksel birliktelikten daha uyumlu olabilirler. Başak Burcu büyük ölçüde akademik bir burçtur. Venüs'ün düştüğü ve duygu yokluğunun bariz olduğu ve Koç'un sıklıkla sevgiyle fiziksel arzuyu karıştırdığı bir burçtur. Güçlü bir yakın ilişki kurmaları onlar için zor değildir. Aşk için en büyük fırsatları Başak Burcu'ndaki arkadaşlıklarının bir araya gelmeden önce onları bir süre sessizce gözlemlemesidir. Çünkü bu onlara birlikteliğe başlayacakları kişiyi tanıma konusunda anlamlı bir avantaj sağlayacaktır. Arkadaşlıktan aşka dönmek tabii ki böyle bir avantajı vardır ama eğer bu arkadaşlık uzun süre devam ederse Dezavantaja da dönüşebilir. Yani olumsuz yönlerini keşfeder, atıyorum daha önceki ilişkileri hakkında bilgi sahibi olabilir. Bu da bir dezavantajdır. Herkes için geçerli. Mesela şimdi iki insan çok iyi anlaşıyor. Arkadaştan sevgiliye dönmek istiyorlar ama dönüyorlar da belki. Ama şey söz konusu olabilir mesela, karşı tarafın çok çapkın olduğunu biliyordur. Bir aramasa, sormasa, bir telefonuna dönmese ya da meşgul olsa falan, WhatsApp'ta biriyle yazışsa, ben biliyorum senin kişiliğin böyle, sen bir başkasıyla da birlikte görüşüyor olabilirsin gibi durumlar da ortaya çıkabilir. Dolayısıyla arkadaşlığın da çok uzun süre devam ettirilmemesi gerekir belki. Doğrudan ve kısa bir şekilde elde edilen bilginin yanı sıra yoğun çaba ve arzuya da saygı duyar Başak Burcu. Onları potansiyel olarak tanımlayan şey budur aslında. Ancak mutlu bir çiftin benimseyeceği en önemli özellikler koleksiyon değildir. Ancak bağlantıları aynı noktadan kurabilirler. Bu onların etkileşimlerine ve günlük yaşamlarına daha fazla amaç katacaktır diyerek Koç ve Başak Burcu'nun uyumluluğundan bu şekilde bahsetmiş olabilirim. Her burç gibi olumlu ve olumsuz özellikler var. Her burç birbiriyle çok iyi anlaşabilir. Ama bazı detaylara dikkat etmezlerse hiçbir burç çok uyumlu da olsa birbiriyle iyi anlaşamayabilir. Olumlu ve olumsuz özellikler ortaya çıkabilir. Bu durum Koç ve Başak uyumluluğu için de geçerlidir. Hal böyle olunca dikkat edilmesi gereken detayları unutmamak gerekir. Eğer dikkatli olunursa Koç ve Başak Burcu birlikte çok iyi anlaşırlar. Nelere dikkat etmeleri gerektiğinden de bahsettim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.